Efe'ye şaka zamanı. Efe'nin aslında yumurtası var. Bu benim yumurtamdı. Kırık yumurta. Efe'yi kandıracağım. Ama önce şu yumurtayı biraz boyayalım. Bakalım. Hmm, ne renge boyasak? Turuncu güzel. Şunu biraz boyayalım. Allah. Şöyle bir... Ay düz durmuyor ki bu. Boyayalım şöyle. Yumurtayı boyadım. Gördüğünüz gibi altı bomboş. Şimdi Efe'yi kandırma zamanı. Efe! Anneciğim! Efe artık bundan sonra sabah kahvaltılarında tavşan yumurtası da yiyeceksin. Efe. Tavşan yumurtası. Efe. Aa! Efe bayıldı. Emir'e göstereyim bir de. Emir, anneciğim sen tavşan yumurtası yer misin? Çok mu istedin Emir? Emir sana vereyim mi bu tavşan yumurtasını? Hayır. Hayır ama hayır, sen yumurtanı yedin annem. Hayır, sinirlenme, hareketleri yapma öyle, bu abinin. Efe. Efe buraya gel anneciğim, tavşan yumurtanı yiyeceksin. Kaçtı. Ah. <laughs> Abi kaçtı. Abiyi kandırıyorum bak. Efe hadi gel, yumurtanı vereceğim, yiyeceksin. Gel buraya. Efe.
Anneciğim, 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 anneciğim.
Efe. Efe bir şey diyeceğim. Alır mısın artık yumurtanı? Efeciğim. Efe bu yumurtayı yemek zorundasın. Al bakalım. Yumurtanın yanına koyuyorum Efe.
İki tane yumurta yemek.
Bak yumurtanın yanına koyuyorum. Gel buraya. Hadi. Efeciğim al artık bunu. Hadi benim işim var. Efe, Efe gel buraya. Yine kaçtı. Efe buraya gelir misin annem? Hadi bırakacağım bak kırılırsa. Ama anneciğim kırılırsa kızarım. Kızarım. Gerçekten gel, saklanma, oradasın. Görüyorum seni, şuradasın. Hadi gel. Üç. İki. Bir de burada olmalısın. Bir. İşte bu. Dikkat et. Hadi al bakalım. Al yumurtanı. Yumurtanı yiyorsun, tavşan yumurtanı.
Ne?
<laughs> Aa! Efe niye attı tavşan yumurtasını? Efe ya sana bir şey diyeceğim anneciğim. Kırdın ama. Abi kırdı.
Kırmadı, o kırıktı.
Efe bir şey söyleyebilir miyim sana? Tavşan yumurtası diye bir şey yok ki annem. Tavşanın yumurtası yok ki. <laughs> E sen bunu bilmiyor muydun ki?
Bilmiyordum ama daha yeni öğrendim.
Silika. Şimdi sen bunu yiyeceksin, kabuklarını. Gel buraya. Gel buraya seni. Gıdık. Gıdık.
Tabii ki de yemem. Ben yumurtam var zaten orada.
Hadi yürü yemeğine. Anneciğim ağlama ama bu boyalı ellerin boyanır. Emir al peki al. Al Emir. Ama annem o boyalı Emir.
Ne?
Kırılıyor Emir.
Ne? Sen ona boya mı sürdün?
Anneciğim kır. Evet.
Ve de benim yemeğimi mi istedin?
<laughs>
Şimdi seni boyadım.
Anneciğim dur. Efe baksana sevincine. Tamam hadi artık ver onu. Emir ver onu. Emir. Aa! Emir niye böyle yapıyorsun anne?
Seni seni seni. Neyse öpeyim bari.
Hadi sen onu öp, ben de şunu atayım gidip. Bunu almayacaksın mı?
Ha alalım.
Bu da daha demin bulduğum oyuncak arı. Bunu ne yapacaksın? Buna yapsana. Buna bir kale yap be Efe.
Tamam olur.
Tamam mı? Minik arıcığa biz bir ne yapacağız? Kale yapacağız. Hadi başlayalım.
Hayır.
Ama suların geleceği yere yapamayız anneciğim.
Evet.
Bence şöyle yapalım. Aa bak şuraya bir kale yapmışlar. Dur bakayım nasıl.
Aa bak orada da var.
Aa kuş var. Ay uçtu. Bak buraya.
Orada da var.
Nerede?
Bak hala.
Ha bayağı ileride şurada tam. Hadi biz de yapalım buraya. Baba da gelip bize yardım eder. Anneciğim tam buraya olmaz ki ama biraz daha oralara yapmamız lazım. Sence? Hadi başlayalım o zaman. Arıcığı da koyalım buraya.
İlk, ilk, ilk yolumuzu düzleştirelim.
Arıcık da burada dursun. Tamam hadi. Hayır hayır vazgeçtim. Sen haklısın. Buraya yapalım. Bak ver bana. Önce yolumuzu düzleştirelim. Bütün taşlardan koru.
Öyle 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 olmuyor olmuyor.
Bak annem bak bak bak. Bak bak şimdi. Çek bunları.
Ben bir şey diyeyim mi? Tarla mı yapıyorsun anlamadım. Bence tarla yapıyorsun.
Hayır anneciğim bak. Şimdi burayı da tamam.
Ya su da getireceğim.
Bak dümdüz bir alan yaptık. Şimdi sıra kovanın içine doldurmakta. Al bakalım küreğini. Arıcığı yerine bırak. Evet. Al küreğini. Al bakalım küçükle. Önce küçüğü al. Heh. Anneciğim küçük olanı al. Maviyi. Maviyi al. Tamam mı? Gel şimdi benimle. Küreğini de al. Küreğin nerede? Küreğini al. Aferin. Koş. Yürü yürü. Şimdi su. Annem çok sulu olmasın. Bak şurayı iyi. Gel bak. Buradan böyle içine doldur onu. Doldur bakalım. Efe su doldurmayacaksın anneciğim, ne yapıyorsun sen? Heh, ondan dolduracağım biraz daha. Küreğinle doldursana anne. Küreğinle doldur, evet. Bakalım bak şimdi. Bakalım önce elimizle daha güzel olur bak. Tamam birazcık daha koyalım.
Su koyacağız mı?
Hayır çünkü burası ıslak kum, biraz daha.
Tamam.
Şimdi bak iyice bastırdık. Şimdi sıra şekil çıkartma zamanında, yürü bakalım. Al al al. Nereden yapacağız annem? Ver bakalım. İlkini ben yapayım, sonrakileri sen devam et, tamam mı? Bak şimdi.
Hadi.
Aa, bitti.
İşte bu kadar.
Şimdi.
Şimdi sıra diğerinde devam ediyoruz. Yürü bakalım.
Aa, deniz anası tekrar.
Doldur anneciğim. Elinle doldur, tamam mı? Heh. Koy bak, elinle doldur. Aferin. Doldur doldur doldur. Şimdi onu düzelt böyle iyice. Düzelt düzelt düzelt. Düzelttin mi? Şimdi sıra sende. Yürü bakalım. Hadi kalenin sınırlarına başla bakalım. Oo, çok rüzgar var.
Aa, kovamız uçtu.
Allah! Kova uçtu Efe. Çıkar onu. Koş koş koş, kovayı al gel. Koş annem. Aldın mı kovanı? Kova da bizim için çok önemli Efe. Gel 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 gel. Çıkart bakalım onu, artık olmuştur. Yavaş yavaş. İşte bu kadar. Sınırlarımıza başlıyoruz. Hadi bakalım devam et. Al onu. Al onu al onu. Yürü yürü yürü. Anneciğim çok ıslak yerde olmaz. Heh. Kuru yerden devam et. Dolduralım mı? Yardım edeyim mi? Koy bak. Ay ay ay. Ben şuna da doldurayım. Dur. Ben de şuna doldurayım biraz. Bunda da sınırlarımızda kullanalım. Heh, sen onu doldur. Ben de buna doldurayım, tamam mı?
Baba bence kovayla yapsak daha iyi.
Anneciğim önce sınırlarımızı belli ediyoruz. Heh. Bak benimki çabuk doluyor. Sen de hızlan biraz. Sen hızlanmıyorsun ki.
Yapıyorum işte.
Heh, düzelt.
Aa, senin eline vuruyorum. Ah.
Aa. <laughs> Ben sana vurdum, sen de bana. Tamam, bu da tamam. Şimdi ben bunu da getiriyorum. Hadi bakalım devam et, sınırlarını belirle. Köşelere bundan koy, koyalım bari bak. Şimdi heh, ben çıkardım. Sen de çıkar. Çıkardın mı? Oldu mu? Evet bak. Bak şuraya da bir tane, bak şuraya eksik. Oraya da bir tane yaptın mı bu sınırı tamamlamış olacağız. Yürü bakalım. Ben de şuna doldurayım. Böyle mi doldursam acaba ya? Ha yok, böyle dolduramıyorum. Böyle daha ya Efe ya, keşke bir tane küreğim olsaydı. Var mı? Bana getirsene. Ver anneciğim, çok teşekkür ederim. Heh. Bir kürekle daha kolay yaparım.
Hadi çabuk olun.
Seninki de bitmemiş ki, seninki de daha bitmemiş.
Au.
Efe bak. Daha benimki bitti. Ben diğer sınıra gidiyorum. Ha, hazır mısın?
Dur bir dakika, dur şey.
Benimki hazır.
Benimki de.
Hadi yürü. Efe ne yaptın? Anneciğim. <laughs> Şurayı düzeltelim.
Aa anne. Anne.
Ha. Tamam şöyle yapalım.
Bir şey değil mi?
Neyse.
Benim bir fikrim var. Hem de en iyi fikir. Şimdi bunun üstüne bir tane daha koyacağız, bir tane daha koyacağız.
Ne?
Sonra taşların üstüne camları, pencereleri yapacağız.
Tamam da Ama yapamadın ki daha sen şurayı yapamadın.
Dur, bunu yapacağız.
Yap bakalım. Anne.
Tık tık.
Ama öyle <laughs> olmaz ki, benimkini de yıktın.
Neredeyim? O zaman.
Nerede mi? Aa! Unut. Aa! Minik arıcık neredesin? E peki bu arıcık ne yapacak? Ay, arıcığı kuma gömelim bari. Arıcık sen burada kal. Biz seni gömelim. Arıcık kayboldu. Bay bay arıcık, burası senin evin olsun. Gidelim bari. Arıcık. Ama sonra istersen arıcık kayboldu ha. Bulamazsın. Aa, gitti.